Arkadaşlar merhabalar. Okulumuz Bahçeşehir Koleji rehberlik öğretmenimiz Derya Hanım'la birlikteyiz. Kendisine bu yılki mezunlarımızın, ilk mezunlarımızın sınav hazırlığı ile ilgili bazı sorular sormak istiyoruz. Derya Hanım, hoş geldiniz öncelikle.
Merhabalar Ercan Bey.
Ee, bu seneki öğrencilerimizin sınav hazırlığı hakkında bize genel bir bilgi verebilir misiniz?
Tabii ki. E, bu sene sizin de bahsettiğiniz gibi ilk mezunları vermiş olmanın heyecanını yaşadık. Çok güzel bir seneydi. E, öğrencilerimiz bu sene istedikleri yerlere ve istedikleri derecelerle yerleştiler. Bunun gururunu yaşıyoruz, haklı gururunu yaşıyoruz. E, bu sene zor bir süreçti çünkü hem öğrenciler açısından hem veliler hem bizler açısından felaketten çıkmış olmamızın getirmiş olduğu bir takım sorunlar, ama buna rağmen rehberlik servisi olarak öğrencilerimizin e, yıl boyunca, süreç boyunca sürekli yanında yer aldık. Çünkü sınav sadece bir bilgi sınavı değil. Öğretmenlerimiz tabii ki bu bilgi olan kısmını e, doğru bir şekilde yönetti. Ancak bunun arka planında yer alan rehberlik kısmı bizim tarafımızda. Yani bizim üzerimize düşen sorumluluk, görev çok fazlaydı. E, bu anlamda öğrencilerimizin stres yönetimi, motivasyonları, zaman yönetimi, e, sınav kaygısı, bunlarla alakalı süreci doğru bir şekilde yönettik ve bununla beraber güzel sonuçlarla öğrencilerimizi ideallerine yerleştirdik.
Sanıyorum zaten bu sayede dört tıp, on civarı mühendislik, evet, diş hekimliği, hukuk ve benzeri pek çok alanda öğrencilerimiz yerleşti.
Yerleşti. Bununla beraber sekiz öğrencimiz de bunların dışında yurt dışı kabullerini de aldı. Ee, şu an hem veliler hem öğrenciler hem bizler e, mutluyuz.
Bildiğim kadarıyla iki öğrencimiz de ayrıca derece yaptılar.
Türkiye derecelerimiz e, Hatay birinciliğiyle beraber taçlandı. yüz yetmiş beşinci olan e, öğrencimiz Lütfullah Cem Tosyalı, arkasından iki yüz seksen beşinci olan öğrencimiz Saadettin Çıray'ı da ayrıyeten tebrik ediyorum.
Dediğiniz gibi deprem sonrasında işin daha çok psikolojik sürecini yöneterek bu dereceleri elde etmek ayrıca önem taşıyor galiba.
Kesinlikle öyle. E, bu noktada tek değildik tabii ki. Öğrencilerimizle beraber bu süreci yönetirken velilerimizin de e, güzel desteğini aldık açıkçası ve hem evde hem okulda hem bireyselde çocukları doğru bir şekilde yönlendirerek e, süreci tamamlamış olduk.
Anlıyorum. Çok teşekkür ederim verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ediyorum Ercan Bey, çok sağ olun.